Merhabalar, ben e fidancım nokta com'dan Sabit. Bugün sizlere bu videomuzda e, meyve fidanı satın alırken dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsetmek istiyorum. E, bunu örnek vererek açıklamak istiyorum. E, elimde görmüş olduğunuz bir kayısı fidanıdır. E, öncelikle fidanımızı satın alırken dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi kök kısmı.
Evet.
Fidanımızın kök kısmı hastalıklardan e, arındırılmış, e, kök çürüklüğü bulunmayan bir kök olmalıdır. E, kök çürüklüğü bulunan fidanlarımızda zaten hiçbir şekilde kök oluşumu görülemez.
Evet.
Tamamen siyahlaşmış bir hal almış olur.
Evet.
E, ondan sonra dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da fidanımızın aşı noktasıdır.
Evet.
Aşı noktasının e, şu göstermiş olduğum kısmın sağlam olması gerekir.
Evet. Evet.
E, ondan sonraki bir husus e, fidanımızın gövdesinin parlak ve canlı olmasıdır.
Yani suyunun çekilmiş olmaması gerekiyor.
Evet, suyunun çekilmiş olmaması gerekiyor. Şu gösterdiğim kısım, gövde kısmının e, gayet sağlıklı ve parlak olmasına dikkat edilmelidir.
Evet. Evet.
E, benim size söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım sizi bilgilendirebilmişimdir. E, e fidancım nokta com üzerinden fide, fidan ve tohum siparişlerinizi verebilirsiniz. Aynı zamanda yüz T L üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır. Teşekkür ederiz.
Tabii ben de son olarak şunu ekleyeyim. Meyve fidanı satın alırken sertifikalı olmasına lütfen dikkat ediniz.